Ajanda Haber programı haftanın son iş ve okul gününde başlıyor değerli izleyenler. 3 Mayıs tarihini gösteriyor takvim yaprakları. Cuma günündeyiz ve başlıyoruz. Adana'da Yüreğir Güzelevler Mahallesi'nde devriye görevi yapan polis ekibi şüphelendiği bir motosikleti durdurmak istedi. Polisin dur ihtarına rağmen motosikletle kaçan iki kişi takip edildi ve kaçan motosiklet sürücüleri ehliyeti olmadığı ve motosiklette bulunan iki kişinin de kaskı olmadığı gerekçesiyle kaçtığı öğrenildi. Bu kişiler hakkında yasal işlem yapıldı.
Adana'da Yüreğir Güzelevler Mahallesi'nde devriye görevi yapan polis ekibi şüphelendiği bir motosikleti durdurmak istedi. Polisin dur ihtarına uymayan motosikletle kaçan iki kişi takip edildi. Polis kaçan motosikleti çarparak durdurabildi. Kaçan motosiklet sürücüsünün ehliyeti olmadığı ve motosiklette bulunan iki kişinin de kaskı olmadığı gerekçesiyle dur ihtarına uymayarak kaçtıkları belirlendi. İki kişi hakkında yasal işlem yapıldı.
Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait belediye otobüsü durağa yanaşmak isterken elektrikli bisiklet sürücüsüyle yol verme meselesi yüzünden tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine bir kişi otobüsün camını yumrukladı. Otobüsten inen şoför 3 kişi tarafından öldüresiye darp edildi. Polis saldırgan 3 şahsı gözaltına aldı.
Belediye otobüsünün şoförü trafikte tartıştığı 3 kişi tarafından darp edildi. Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait belediye otobüsü durağa yanaşmak isterken elektrikli bisiklet sürücüsüyle yol verme meselesi yüzünden tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine bisikletteki 29 yaşındaki AY, 23 yaşındaki MY ve 19 yaşındaki SŞ otobüsün camını yumrukladı. Otobüsten inen şoför 3 kişi tarafından feci şekilde öldüresiye darp edildi. Çevredekilerin araya girmesiyle saldırganlar sakinleştirilirken olay yerine kısa sürede gelen polis ekipleri 3 kişiyi gözaltına aldı.
Yok ya, dövmüş. Yok, tamam. Kaza yapmadıysan arabayı çekeceğim. Gel memur bey. Şoförün hali bu. Şoföre saldırmışlar.
Vurdu vurdu, ben gördüm.
Vurdu mu?
Bana ya tekme.
Tamam. Kaza değil abi. Şoförü tahrik.
Abi ben öbür yoldan geliyordum, durağa girecektim. Şu ters yönden çıktı, buraya geldi.
Adana'da ehliyetsiz sürücü park etmek istediği aracıyla kahvehaneye girdi. Kazada bir ağır 5 kişi yaralandı.
Bir otomobil kahvehaneye girdi ve biri ağır 5 kişi yaralandı. Adana'da ehliyetsiz bir sürücü park etmek istediği aracıyla kahvehaneye girdi. Kazada biri ağır 5 kişi yaralandı. Kaza Yüreğir ilçesi Kiremithane Mahallesi Dadaloğlu Bulvarı'nda yaşandı.
Şöyle oldu, araç burada park halindeydi. Şu aracın yanında. Arkadaş ehliyeti yoktu. Arabayı çalıştırırken bir anda panik yaptı. Direksiyonu sağa kırınca araba direktmen şuradan içeri girdi. İçeri girerken şuradaki betona vurup lastiği patlayınca araba tamamen sağa döndü. Sağa döndüğü için de bu kahve için bir şanstı. Yoksa içeri girerdi. Sağa döndü. Önüne geleni süpürdü. Ta köşeye kadar gitti. Orada da betona vurunca durdu. Çok ciddi bir panik oldu. Biz önce bir ne bileyim böyle bir suikast gibi bir şey düşündük. Tamamen yani bütün insanlar panik içinde. Kimi bağırıyor, kimi çağırıyor. İşte yaralı vardı, kanayan vardı. Biz öncelikle çok korktuk. Yani arabanın altında ezilen falan var mı? Arabaya koştuk. Çok şükür öyle bir şey olmadı. Ama bir 4 tane arkadaşımız hafif yaralı, bir arkadaşımız da biraz ağır yaralı. Son durumunu öğrenemedik yani nasıl şu anda hastanede olduğu için.
Niğde-Ankara otoyolunda yolcu otobüsünün şarampole devrildiği kazada 2 kişi hayatını kaybetti, 40 kişi yaralandı.
Niğde-Ankara Karayolu'nda yolcu otobüsünün şarampole devrilmesi sonucunda 2 kişi hayatını kaybetti, 40 kişi de yaralandı. Kaza gece 03 sıralarında Niğde-Ankara Karayolu Nevşehir Gişeler çıkışı Baba Konağı mevkiinde yaşandı. Kilis İstanbul seferini yapan Hannan Samanoğlu'nun kullandığı yolcu otobüsü belirlenemeyen bir nedenle şarampole devrildi. Kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, AFAD, UMKE, jandarma ve polis ekipleri gönderildi. Yaralılar Nevşehir ve Aksaray'daki hastanelerde tedavi altına alındı. Kaza yapan otobüsün bagajında bulunan 3 köpek yavrusu da kurtarıldı.
Ver abi, kutularına koy. Orada kutular var. Kutularına koy abi.
Yok yok, kimse yok. Artık orası savcı gelir oraya, siz yapmayacaksınız. Arabanın yanında kimse var mı? Yok.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde aynı şirkete ait safari tur araçlarının çarpışması sonucu meydana gelen kazada 11'i İngiliz, 1'i İrlanda vatandaşı olmak üzere 12 turist ve 3 personel yaralandı.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde aynı şirkete ait safari tur araçlarının çarpışması sonucu yaşanan kazada 11'i İngiliz, 1'i İrlanda vatandaşı, 12 turist ve 3 personel yaralandı.
Ercan abi. Ercan abi.
Yaralılar jandarma 112 sağlık ekibi ve itfaiye personellerinin yanı sıra vatandaşlar ve tura çıkan diğer otobüsteki turistler tarafından yardım edilerek hastaneye kaldırıldı.
Abi zaten
Şuradan yukarıdan geliyorlardı. Çok hızlı geliyorlardı. Zaten vuran araç öndeki araca vurmasaydı daha feci bir şekilde kaza olabilirdi. Ben olay yerine ilk geldiğimde 7-8 tane yaralı vardı. Kimisinin ayağında kesikler var, kimisinde işte birkaç tanesinin ayağı falan kırık.
Yaralılardan 53 yaşındaki İngiliz vatandaşı bir turistin hayati tehlikesi devam ediyor.
Esenyurt'ta yaşadığı rezidansta polis baskını olduğunu öğrenen yabancı uyruklu şahıs binanın 18. katından 17. katın balkonuna indi. Daire sakini kadın evine girmesini kabul etmeyip tekrar inmesini isteyince iki kat aşağıda inen adamın o anları cep telefonu kamerasına yansıdı.
İstanbul Esenyurt'ta yaşadığı rezidansa polis baskını olduğunu gören yabancı uyruklu bir kişi binanın 18. katından 17. katına balkondan indi. 17. kattaki daire sakini kadın evine girmesini kabul etmeyince aynı kişi iki kat daha aşağıya indi ve gözden kayboldu. Bu anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Polis ölümü göze alarak kaçan yabancı uyruklu kişiyi arıyor.
Mersin'de bölücü terör örgütünün sosyal medya üzerinden propagandasını yapan 7 şüpheli jandarma ekipleri tarafından operasyonla yakalandı.
Mersin'de bölücü terör örgütünün sosyal medya üzerinden propagandasını yapan 7 kişi jandarma ekipleri tarafından yakalandı.
Mersin Jandarma Komutanlığı ekipleri bölücü terör örgütü PKK'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında sosyal medya üzerinden terör örgütünün propagandasını yapan 7 kişi belirlendi. Tarsus, Akdeniz ve Toroslar ilçelerinde eş zamanlı baskınlar yapıldı. Baskınlarda 7 kişi yakalanıp gözaltına alındı.
Mersin Elvanlı Mahallesi'nde iki katlı müstakil evin üzerine yıldırım düştü. 4 kişilik ailenin ikamet ettiği ikinci katta yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin yoğun müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü.
Erdemli Elvanlı Mahallesi'nde iki katlı müstakil bir evin üzerine yıldırım düştü. 4 kişilik ailenin yaşadığı evin ikinci katında yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri gönderildi. İtfaiye ekiplerinin yoğun mücadelesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yıldırım düştüğü esnada ailenin zemin katta olduğu öğrenildi.
Adana Tarsus yolu üzerinde bulunan elektrikli bisiklet fabrikasında çıkan yangın 2,5 saat süren zorlu mücadelenin ardından güçlükle kontrol altına alındı.
Adana'da Tarsus yolu üzerinde bulunan elektrikli bisiklet fabrikasında çıkan yangın 2,5 saat süren zorlu bir mücadelenin ardından güçlükle söndürüldü. Tarsus yolu üzerinde bulunan elektrikli bisiklet fabrikasında henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan yangın kısa sürede tüm fabrikayı sardı. Adana Büyükşehir Belediye İtfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangına ilçelerden de takviye birlikler geldi. 40 itfaiye aracı Adana Büyükşehir Belediyesi ve Orman Bölge Müdürlüğü arazözleriyle İl Emniyet Müdürlüğü'ne ait 6 toma ve çok sayıda iş makinesiyle yangına müdahale edildi.
2,5 saat süren zorlu bir mücadelenin ardından yangın güçlükle kontrol altına alındı. Yangının diğer fabrikalara sıçramaması için iş makineleri tarafından yanan fabrikanın çevresinde hendekler kazıldı. Fabrikanın büyük bir bölümü tamamen yanarken yüzlerce elektrikli bisiklette yangından etkilendi. Yanan fabrikada bulunan bazı bisikletler çalışanlar tarafından kurtarıldı. Yangının çıkış sebebi araştırılıyor.
Siz ne için çekiyorsunuz?
Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre enflasyon Nisan ayında %3,18 arttı. Yıllık bazda ise %69,80 oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre enflasyon Nisan ayında %3,18 arttı. Yıllık bazda ise %69,80 oldu. Bir yılda en fazla fiyat artışı eğitim sektöründe olurken Nisan ayının zam şampiyonu da alkollü içecekler ve tütün oldu. Akademisyenlerin ve ekonomistlerin bağımsız biçimde oluşturduğu Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'da Nisan ayına ilişkin enflasyon verilerini açıkladı. ENAG'ın verilerine göre tüketici fiyatları Nisan ayında %5,02 arttı. Yıllık olarak da enflasyon %124,35 olarak hesaplandı. ENAG'ın yaptığı hesaplamalara göre Nisan ayında en çok giyim ve ayakkabı kategorisindeki ürünlerin fiyatı arttı. Bunu %9'luk fiyat artışıyla lokanta ve oteller izledi.
Adana'da 72 yaşındaki Şerife Arısan soğan başağı toplamak için tarlaya gitti. Tarlanın sahibi Arısan'ın cansız bedenini bularak polise haber verdi. Olayla ilgili savcılık soruşturma başlattı. Başıboş köpek sürüsünün parçalayarak öldürdüğü 6 çocuk annesi toprağa verildi.
Adana'nın İmamoğlu ilçesi Ayvalı köyünde 72 yaşındaki Şerife Arısan soğan başağı toplamak için tarlaya gitti. Bir süre sonra başıboş köpekler Arısan'a saldırdı ve parçalayarak öldürdü. Şerife Arısan'ın cansız bedeni tarla sahibi tarafından bulundu.
Burada soğan toplamaya geldi. Sabah 5-5.30 arasında köpeklerin saldırısına uğramış. Köpekler bayağı bir etkisiz hale getirmiş. Kimsenin de haberi yoktu. Sabah 6-6.30 7'de köylü uyanıyor, geliyor. Burada ölü vaziyette görüyorlar.
İmamoğlu ilçesinde köpek sürüsü tarafından parçalanarak öldürülen yaşlı kadının yaşadığı köy sakinleri köpeklerin toplatılmasını isteyerek tedirgin olduklarını söylediler.
Evlerin önünde geziyor. Köpekler toplansın. Sokak köpekleri toplansın. Bir daha bu olaya sebebiyet vermesin.
Yani sokak köpeklerinin ben toplanmasını istiyorum. Bugün gece ben de geziyorum yani köyün içinde bazen bu akülüyle. Bu benim de başıma gelebilir. Yani bu benim de başıma gelebilir. Kimliksiz köpekler toplansın.
Başıboş köpek sürüsünün parçalayarak öldürdüğü 6 çocuk annesi 72 yaşındaki Şerife Arısan Ayvalı mezarlığında toprağa verildi.
Haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Hatayspor'un teknik direktörü Volkan Demirel son 4 maçta alınan negatif sonuçlar sonrası istifa talebini yönetime sundu.
Hatayspor'da Volkan Demirel depremi yaşanıyor. Hatayspor'un teknik direktörü Volkan Demirel son 4 maçta alınan kötü sonuçların ardından istifasını yönetime sundu. 34. hafta sonunda topladığı 33 puanla 18. sırada yer alan Hatayspor'un teknik direktörü Volkan Demirel, daha önce de tribünlerden gelen istifa çağrılarına karşı belki istifa eder misin etmez misin tribünler bağırıyor, haklılar, saygı duyuyorum demişti.
Ama dediğim gibi mücadeleye devam edeceğiz. Belki istifa eder misin, etmez misin? Tribünler bağırıyor, haklılar, saygı duyuyorum. Yazıyorlar, haklılar, saygı duyuyorum. Ama dediğim gibi bundan sonra benden sonra buraya 4 maçlık birisi de gelse belki istifa etmek istedim. Etmem de gerekiyordu. Ama olmadı.
Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel istifa talebini yönetime sundu. Yönetimden ise konuyla ilgili bir açıklama gelmedi.
Aksaray'da Kadınlar Futbol 3. Lig 7. Grup 10. haftasında Tuzla Gölü Spor ile Mezitli Mercanlar Kadın Futbol takımları arasında oynanan maçta kavga çıktı. Tekme tokat kavga eden kadın futbolcuların o anları kameralara yansıdı.
Aksaray'da Kadınlar Futbol 3. Lig 7. Grup 10. haftasında Tuzgölü Spor ile Mersin Mezitli Mercanlar Kadın Futbol takımları arasında oynanan maçta kavga çıktı.
Bırakın ya.
Tekme tokat kavga eden kadın futbolcuların o anları kameraya yansıdı.
Kavgada 7 kadın futbolcu hafif şekilde yaralandı. Aksaray'da Tuzgölü Spor ile Mezitli Mercanlar futbol takımları Kadınlar Futbol 3. Ligi 7. Grup 10. haftasında iki takım karşı karşıya geldi. Dağılgan 2 nolu sahada oynanan müsabaka Tuzgölü Spor'un 2-0'lık üstünlüğüyle son buldu. Galibiyeti ve 26 puanla liderliği meşaleyle kutlayan Tuzgölü Sporlu oyuncularla Mezitli Mercanlı futbolcular arasında maç sonu kavga çıktı. Kadın futbolcular saha içerisinde tekme tokat birbirine girdi. Kavga anları bir taraftarın cep telefonu tarafından görüntülenirken olaya çevik kuvvet ekipleri müdahale etti. Olayla ilgili Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tahkikat başlatıldı.
Adana'da 27 yaşında yeteneği keşfedilerek basketbola başlayan Down sendromlu milli basketbolcu Onur Kurtulmuş dünya ikincisi milli takımında da önemli oyunculardan oldu.
Adana'da 27 yaşında yeteneği keşfedilerek basketbola başlayan Down sendromlu milli basketbolcu Onur Kurtulmuş, dünya ikincisi milli takımında önemli oyuncularından birisi oldu. 2018 yılında Samsun'da katıldığı seçmelerde basketbola yeteneği olduğu belirlenen 32 yaşındaki Down sendromlu milli basketbolcu Onur Kurtulmuş çalışmalarını Adana Gençlik Merkezi Spor Salonu'nda antrenör Hakan Tula eşliğinde sürdürüyor.
Çok iyi.
Onur'la yaklaşık bir senedir beraber çalışıyoruz sezon başından beri. Onur gayet yetenekli bir arkadaşımız. Basketbola ilgisi, merakı çok fazla. Onun da bu isteğini karşılık cevapsız bırakmamak adına birlikte çalışıyoruz. Kendisiyle çalışmaktan çok memnunum.
2024 Dünya Down Sendromlular Spor Oyunlarında dünya ikinciliği elde eden Türkiye Down Sendromlular Basketbol Milli Takımının da formasını terleten Kurtulmuş, basketbol antrenörü olmanın hayalini kuruyor.
Onur'u 2018'de Samsun'a seçmelere gittik. Yani yarışma diye gittik. Orada seçildi. TOSFED'in şeyine, basket takımına seçildi. 2018'den beri oynuyoruz. Full 5 yıldan beri Adana'da ilk ve tek şimdiye kadar milli basketçi Onur.
5 yıldır basketbol oynayan ve spor yapmaktan çok keyif aldığını anlatan Onur Kurtulmuş, basketbolda en sevdiği şeyin üçlük atmak olduğunu söyledi.
Ben üçlük atıyorum. Bir, iki, üçlük atıyorum. İkilik atmayı mı daha çok seviyorsun yoksa üçlük atmayı mı? Ben üçlüğü çok seviyorum. Üçlük.
Ve bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
İçel TV, Mersin'in Haber Kanalı.